Merhaba, ben Fulya Koçak, Onduline Avrasya Genel Müdür Yardımcısıyım. Onduline inşaat malzemeleri sektöründe lider kuruluşlardan biri. 20 yıldır Türkiye'de bir Fransız iştiraki olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Türkiye'nin kimi zaman ilk 500, kimi zaman ilk 1000 şirketinden biri olarak üretimde İstanbul Sanayi Odası listelerine giriyor. Ben 1996 Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümü mezunuyum. Ondan önce de Kadıköy Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Marmara Üniversitesi'nde hazırlık okumadan 4 senede bitirdim. Ve kulüpçüydüm. O yüzden eğitim hayatında kulüpçülüğün çok faydasını gördüm. Bunu hep vurguladım çeşitli ortamlarda. Çünkü vizyonumu açtı. 3. sınıfa kadar hiç bu işlerle ilgilenmemiştim. 4. sınıfta ilgilenmeye başlayınca bir yerlere girip bir şey yapabilmeyi buna borçluyum. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme, ben o kampüsü ve orayı biliyorum tabii ki. O zamanlar çok iyi bir okuldu. Neredeyse derecelerle girdik. Şimdi de çok iyi mezunlar verdiğine eminim. Benim kariyerim şöyle gelişti. Üniversiteyi bitirirken kariyer günlerinde okulu ziyaret eden Coopers & Lybrand firmasına denetime girdim. 2 sene Coopers & Lybrand olarak devam etti. Sonra Pricewaterhouse'la birleşti. 2 sene de PricewaterhouseCoopers olarak orada denetim bölümünde çalıştım. O arada bir müşterim olan Onduline Avrasya bana bir iş teklif etti. O zamanki tecrübeme göre çok iyi bir pozisyon olduğunu düşünerek Mali ve İdari İşler Müdürü olarak Onduline Avrasya'da işe başladım. Uzunca bir süre, bir 6 sene kadar o pozisyonda kaldım. Benimle çalışan herkes benden büyüktü. Öyle anlatayım. Zorlu bir dönem geçirdim Onduline'de. 2007 yılında CFO oldum Onduline Avrasya'da. Ve başka bölümler de benim sorumluluğumun altına girdi. 2013 yılının başından beri de genel müdür vekili olarak çalışıyorum organizasyonda. Başka genel müdür yardımcısı olmadığı için bu vekil kelimesini kullandım.
Mezun olduktan sonra denetim firmasına girmemin benim kariyerimde çok olumlu etkisi oldu. Çünkü kendi yaşıtlarımın olduğu ve öğrenmeye ve üstünüzdekilerin de size öğretmeye ve yetiştirmeye odaklı olduğu bir sektör denetim. Çok uzun saatler çalıştım, itiraf etmek gerekirse, özellikle ilk 2 sene gece gündüz demeden ve hafta sonu demeden, tatil demeden çalıştığım dönemler oldu. Zorlukları buydu. Ama inançlı ve istekli olduktan sonra hem kapılar önünüze açılıyor hem de fırsatlar önünüze geliyor. İnsanlar bunu görüyorlar, çalışkanlığı, istekliliği, inanmışlığı görüyorlar ve bir şekilde karşılığını almaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi denetim hem yaşıtlarımızın olduğu ve çok genç evrede yaptığım bir iş olduğu için benim sabahlara kadar ofiste kalıp çalışmak, çevremde de yaşıtlarım olduğundan, işi biraz da eğlenceye çevirebilme kapasitemizden dolayı beni çok yormadı ve çok şimdi bugün 15 sene sonra baktığımda çok zevkli dönemler diye hatırlıyorum. Hala o yüzden de denetimin iyi bir okul olduğunu, öğrenirken de okuldakinden bile çok eğlendiğimi düşünüyorum. Daha sonra reel sektöre geçtiğimde ise, yani onduline geçip de bir yönetici olduğumda ise hayat bambaşka. Yani gerçek sorunlar, çözülmesi gereken gerçek işler, bunların hepsi bir, aldığınız her kararın bir sonucu var ve bunu hemen elle yakalayabiliyorsunuz. Denetimle başlamış olan bir iş hayatının daha sonra reel sektörle devam etmesi kariyer açısından çok doğru adımlar olduğunu düşünüyorum. Artık yönetici konumuna geçtikten sonra ellerinizi çamurun içinde iş yapmıyorsunuz açıkçası. Ki ben severim öyle de çalışmayı, detay detay çalışmayı. Ama artık onu yapmıyorsunuz. Daha çok problemlere cevap vermek, sorulara yanıtlamak, bir takım kararlar almakla geçiyor. O yüzden odamın kapısı sürekli açık ve sürekli kapalı. Çünkü birisi varken hep kapalı olduğu için, genelde de biri olduğu için kapalı kalmak zorunda kalıyor. Ama genelde benim rutinim güne geç başlayıp geç bitirmek yönünde. Çünkü akşam geç saatlerde sakinlikte çalışmayı seviyorum. Doğal olarak bu konumlara geldiğinde seyahatiniz daha çok oluyor.
Ben de evli ve iki çocukluyum. Bu da çok zor, kolay bir şey değil çocukları bırakarak bunları yapmaya çalışmak. Çocuklarım da küçük. Ama iş ve özel hayat dengesini iyi kurmak çok önemli. Bunun için de her alanda hem işte hem özel hayatınızda doğru destekçilere ihtiyacınız var. O yüzden çalışacağınız iş arkadaşlarının size uyumlu olması, evdeki destekçilerinizin de iyi olması iş hayatındaki ve özel hayatındaki mutluluğu ve başarıyı getiriyor. Kadın olarak profesyonel hayatta olmak. Aslında çocuk yapana kadar bence çok zorluğu yok. Yani çok fark olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bir erkek olsaydım da farklı bir şey yapmazdım. Ama ne zaman ki bir kadının çocukları olmaya başlıyor, işler değişiyor ve zorlaşıyor. Çünkü bir sürü konunuz oluyor. Fakat bence kadınlar da buna göre yapılmışlar. Organizasyon yeteneklerinin daha yüksek olması, bu çok objektif olarak söylenebilecek bir şey. Bir anda birçok konuyla ilgilenebiliyor olmaları bence kendi yapılarında var. Bu da iş hayatında başarılı, iş hayatıyla aile hayatını beraber götürebilmelerini sağlıyor. Kolay değil. Dediğim gibi iki çocuğum olduğu için onlara karşı da sorumluluğum var ve iyi bir anne olmaya da çalışıyorsunuz. Bu arada da iş hayatında da hala varlığınızı korumak, kazandığınız parayı hak etmeye çalışıyorsunuz. Bu ikisi de çok bıçak sırtı bir denge. Tutturması zor. Kimi zaman bir tarafa daha çok kayıyor, kimi zaman birini ihmal ediyorsunuz, kimi zaman birini, ama ortalamayı tutturmak önemli. Ben kadın öğrencilere bundan korkmayın. Çocuğum oldu ya da evlendim diye sakın iş hayatından vazgeçmemelerini öneririm. Çünkü çocuklar bir şekilde büyüyorlar. Bunu yapan çok kişi var ama şunu etrafınıza bir sorun. İşten ayrıldım ve mutlu oldum, sonra çocuklarım 8 yaşına gelince diyen varsa bunu deneyebilirler ama hedef her zaman biraz daha yorularak ve uğraşarak dengeyi tutturmak. Birincisi mutlaka İngilizceyi çok iyi konuşmanız lazım. Yani bu hiç olmazsa olmazı iş hayatının. Mümkünse başka diller de konuşun ama İngilizceniz çok iyi olması lazım. İki, mutlaka Tatillerinizi, boşluklarınızı iş deneyimleriyle, staj olur, part-time çalışmak olur, bunlarla zenginleştirmeniz lazım. 3. Bence okuldaki bu kulüpler çok faydalı. Okuldaki seminerler, ben çok şey öğrenmiştim o zaman. Onlara katılmanızı öneririm. Kulüplerde aktif rol almanızı ve böylelikle de işte iş görüşmesi pratiklerinizi arttırmanızı, kurumsal kapılardan içeriye girip çıkabilmeni iyi sağlamanızı öneririm. Bu arada çok da eğlenin üniversiteyken, sonra daha zor oluyor. Yani hayatın ilk 30'a kadar olan kısmını çok dolu dolu hem kafayı hem de hatıraları doldurarak geçirmek çok önemli. Biz inşaat firması olduğumuz için teknik bölümlerden mezun olan arkadaşların bizde bir pozisyon alması daha kolay. Ama işletme bölümünden de eleman alıyoruz. Örneğin muhasebe, teknik destek bölümleri, satış bölümlerinde bu bölümlerden, işletme, iktisat gibi bölümlerden çalışanlarımız var. CV'si geldiğinde alacağımız pozisyona göre bazen tamamen özellikle freshman istiyoruz. Hiçbir tecrübesi olmasın, bizim elimizde yoğuralım diye istiyoruz. Böyle aldığımız arkadaşlar da oluyor. O zaman okullarına bakıyoruz. CV'de eleme yaparken. Hangi okullardan mezun, staj ne yapmış, hiçbir şeyler denemiş mi, bir yerde çalışmış mı, yurt dışına gidip hayatını, görüşünü zenginleştirmiş mi, bunlara bakıyoruz. Bazen ise tecrübe, biraz daha tecrübeli, 2-3 yıl tecrübeli elemanlar aldığımız oluyor. Öyle olduğunda da önceki işlerinde neler yapmış, bizim konumuza ilişkili bir şey yapmış mı? Çok fazla aşırı bizim konumuza girmiş insanları da sevmiyoruz açıkçası. Çünkü oluşmuş önyargıları kırmak da zor oluyor. O yüzden konuya yakın, çok uzun yıllar geçirmemiş elemanları tercih ediyoruz. Görüşmelerde ise birincisi bu işin ne kadar istediğine bakıyoruz. Söyledikleri tutarlı mı? En önemli şeylerden biri görüşmelerde, birkaç görüşme oluyor her zaman için. Her görüşmede söylediğiniz şeyin birbirine tutarlı olmasına çok dikkat edin. En önereceğim şey bu. Bu pozisyonu istediğinize ve başarılı olacağınıza inandırın. Ben bunu çok şiddetle öneriyorum. Bir de bazen bana genç arkadaşlarım geliyor ve önerilerde bulunuyorlar. İşte bu işi kabul etmeli miyim diyor mesela. Kabul edildim mi diyorum. Hayır, mülakata çağrıldım diyor konuştuğum arkadaş. Ben o noktada o işi hayatında en çok isteyeceğin şeymiş gibi mülakatta asılmalısın. O işe asılmak lazım mülakatlarda. Onu karşıya hissettirmek lazım. Önce işi cebe koymak lazım. Bunu hissettirdiğinizde Çok kalıpların içinde de davranmadığımızda pozisyonu almak çok büyük bir dert olmayacağına inanıyorum.